Son zamanlarda özellikle Suriye olaylarında adını sıkça duyduğumuz bir toplumdan bahsedeceğiz. Peki kim bunlar? Tabii ki Orta Doğu'nun kapalı kutusu Dürziler. Peki kim bunlar ve ne zaman ortaya çıktılar? Bu videoda onlardan bahsedeceğiz.
Dürzilik, 11. yüzyılda Mısır'daki Fatımi halifesi Hakim Biemrillah döneminde ortaya çıkmıştır. Dürzi inancı, İsmaili Şiiliğin mistik bir yorumu olarak doğmuş, zamanla bağımsız bir inanç haline almıştır. Adını bu inancın ilk vaizlerinden biri olan Muhammed ed-Dürzi'den almıştır. Ancak ilginç bir şekilde Dürziler onu sapkın sayar ve asıl kurucu olarak Hamza bin Ali'yi kabul ederler. Dürziler hem etnik hem de dinsel anlamda Orta Doğu'nun en özgün topluluklarından biridir. Dürzilik, İslami, Gnostik, Yeni Platoncu ve Hint etkileri taşıyan senkretik bir inançtır. Kutsal kitapları Resail el-Hikme yani Bilgelik Mektupları adlı eserlerdir. Reenkarnasyona inanırlar. Her Dürzi'nin ruhu ölümünden sonra başka bir Dürzi bedenine geçer. Tanrı'ya ulaşma ancak akıl, ahlak ve bilgi ile mümkündür. Şeriatı ve ibadet ritüellerini reddederler. Namaz, oruç gibi ibadetleri yapmazlar. İçe kapalı bir toplumdur. Dışarıdan kimse Dürzi olamaz. Dürzi doğulmasa Dürzi olunmaz. Toplum ikiye ayrılır. Ukkal, alimler, dini metinleri bilen, içsel sırlara vakıf kişiler. Cuhal, yani avam tabakası, sırra erişmemiş halk tabakası. Siyasi durumları ve rolü. Lübnan'da Dürziler, siyasi sistemde resmi olarak tanınan 18 mezhepten biridir. Liderleri genellikle Velid Canbolat ve oğlu Teymur Canbolat gibi isimlerdir. Suriye'de Beşar Esad yönetimiyle mesafeli ama genelde ihtiyatlı bir denge tutturmuşlardır. İsrail'de Yahudi devletiyle entegre olmuş, çoğu vatandaş gibi hizmet vermekte olan bir azınlıktır. Dışa kapalı yaşam ve korunma dürtüsü. Dürziler, tarih boyunca sık sık zulme uğradıkları için inançlarını korumak adına ketumluk ve içe kapalılık geliştirmişlerdir. Misyonerlik faaliyetleri yoktur. İnançlarını yaymak istemezler. Kutsal yerlerinden biri olan Nebi Şuayb Türbesi hem Dürziler hem de Müslümanlar için önemlidir. Hazreti Şuayb'ın makamı olduğuna inanılır. Dürziler takviye yani takiye uygulamasını benimserler. İnançlarını gerektiğinde gizleyebilirler. Reenkarnasyon inançları onları bölge halkları arasında farklı kılar.
Daha fazla tarih videosu için takip edip beğenmeyi unutmayalım.